Bu anlatacaklarımın bir kurgu olduğunu söylemeyi çok isterdim. Ama ne yazık ki hepsi gerçek. Yıllar önce sapa bir Anadolu kasabasında başımıza gelenleri hiçbir zaman unutamayacağım. Herkesin cin denince aklına gecenin karanlığında ansızın beliren gölgeler, musallat olup hayatı alt üst eden varlıklar gelir. Biz ise bir aile olarak oğlumuzun askerden gelmesini umutla beklerken ona benzer ama onun olmayan bir şeyle yüzleştik. Ve o gece köyde sadece bize değil, komşularımıza da huzur kalmadı. Hikayeye başlamadan önce şunu söylemem gerek. Eğer köyünüzde bir kapı gece vakti çalıyorsa ve içeri girmekte tereddüt etmeyen biriyle karşılaşıyorsanız, lütfen bir kez daha düşünün. Her gördüğünüz insan gerçekten insan olmayabilir. Yıl bin dokuz yüz doksan dokuzdu. Sivas'ın Zara ilçesine bağlı, dağların arasına saklanmış sessiz bir köyde yaşıyorduk. O dönem iletişim bugünkü gibi kolay değildi. Telefonun çekmediği bir yerde, köyün hemen girişinde on haneye yakın bir mahallede babam, annem, kız kardeşim Elif ve ben yaşıyorduk. Benim adım Derviş. Ailenin en küçüğü, annemin göz bebeği olan kardeşim Eyüp, o yaz askere uğurlanmıştı. Köye babaannemler, halamlar ve birkaç amcam dışında pek gelen olmazdı zaten. Herkes kendi halinde, sessiz, sedasız hayatına devam ediyordu. Fakat Eyüp çok sevilen biriydi. Akıllı, dürüst ve güler yüzlü. Askere gidişi köyde içten içe bir eksiklik yaratmıştı. Eyüp'ten ilk günler sık sık mektup geldi. Bize durumunu anlatır, askerde yaşadıklarını paylaşırdı. Annem her gün akşam mektup okumadan uyuyamazdı. Ancak bir sabah jandarma köyümüze gelip kapımızı çaldı. Annem endişeyle kapıyı açtı. Mektuplara alıştığı için olumsuz bir şey düşünmemişti. Ama yüzlerindeki ciddiyeti görünce bir anda dizlerinin bağı çözüldü. "Eyüp Aydınlıgil'in ailesi misiniz?" dedi askerin biri. Babam başını salladı. "Oğlumuzdur." Kısa bir süre derin bir sessizlik oldu. Ardından memur cebinden bir zarf çıkardı. Zarfı babama uzattı. "Başınız sağ olsun, Eyüp görevini icra ederken kayboldu. Henüz naaşı bulunamadı ama şehitler listesine kaydı girildi." O an dünya başımıza yıkıldı. Annemin feryadı köyün öte yanına kadar gitti.
Uzun günler boyunca gözyaşı dinmedi. Babam kendi içine kapandı. Eyüp'ün odası, eşyaları, o eski radyosu, askere giderken giydiği paltosu o halde bırakıldı. Kimse dokunmaya kıyamadı. Aylar geçti. Evde matem havası hiç dağılmadı. Her gece annem onun yastığının üzerinde gözyaşıyla dua ederdi. Ben ise Eyüp için mezar taşını hazırlamıştım. Henüz naaşı yoktu ama bir mezar taşı olmadan annem de sükunet bulamıyordu. Kış bastırmak üzereydi. Köylüler erken gelen ayazdan, kurtların çoğaldığından söz ediyordu. O kış köyde tuhaf olaylar yaşanmaya başladı. Köpekler geceleri saatlerce havlıyor. Bazen köyün girişine kadar inen çakallardan şikayet ediliyordu. Fakat bir gece çok daha farklı bir şey oldu. Ayaz bir akşam kuzine sobanın başında oturmuş annem eski günlerden bahsediyordu. Tam o sırada kapımız usulca çaldı. O saatlerde hele kışın zindan karanlığında köyde kapı çalınmaz. Kimse birbirini rahatsız etmezdi. Babam elinde fenerle kapıya yöneldi. Annem korkuyla arkasından yürüyordu. Ben ise elimdeki kitabı bırakıp mutfağın kapısından göz ucuyla baktım. Babam kapıyı açtığında soğuk bir rüzgar içeri süzüldü. Kapının önünde siyah bir kaban, başında eski bir bere ve boynu bükük bir genç duruyordu. Birkaç saniye boğucu bir sessizlik oldu. Sonra annem haykırdı. "Eyüp, oğlum" diyerek evladının boynuna sarıldı. Gözyaşlarıyla yanaklarını ıslatırken babam da şaşkın ve duygulu bir ifadeyle ona sarıldı. Ben ise birkaç adım geri çekildim. Eyüp'ün yüzü tanıdıktı ama gözlerinde o eski canlılık yoktu. Sanki bakışları bulanık ve donuktu. Gülümsemesi ise zorlama gibiydi. Yine de heyecandan ve özlemden şüpheye yer bırakmadık. O gece uzun uzun hasret giderdik. Annem sobada en sevdiği yemeği pişirdi. Eyüp ise neredeyse hiç konuşmadı. Sadece başını eğip sessizce kaşığını karıştırdı. O gece annem onun eski yatağını hazırladı. Babam ise "Özlemişiz seni oğlum" diyerek saçlarını okşadı. Fakat içimde nedeni belirsiz bir huzursuzluk vardı. Gece yarısı kalkıp su almaya yürüdüğümde Eyüp'ün odasından gelen fısıltıları duydum. Sanki yabancı bir dilde mırıldanıyordu. Kapıdan göz attım. Eyüp yatağında doğrulmuş, gözleri tavana dikili bir halde dudaklarını kıpırdatıyordu. İçimde bir ürperti belirdi. Ama kendimi birçok genç askerlikten böyle değişmiş döner diyerek kandırdım. Uyumaya çalıştım. Eyüp'ün o gece eve gelmesinden sonra her şey tuhaflaştı. Evde eşyaların yerleri değişmeye başladı. Annem mutfak dolabına koyduğu eşyayı ertesi sabah başka bir yerde buluyor. Sabahları mutfakta ağır bir küf kokusu yayılıyordu. Gece ahırdaki hayvanlar sebepsiz yere huzursuzlanıyor. İnekler böğürüyor, kediler köyde olmayan seslere miyavlıyordu. Bir de Eyyüp gece yarısı odasından çıkıp avluda dolaşır olmuştu. Bir gece sanki adımlarını duydum. Uykum hafif, hemen kalktım. Yan odaya geçip camdan baktım. Eyyüp ay ışığında bahçede dolanıyor. Dudaklarından yine mırıldanmalar dökülüyordu. Bu kez daha belirgin, tiz ve yabancı bir tonda. Başını üç defa gökyüzüne çevirip dua eder gibi bir şeyler fısıldadı ve yere eğilip toprağı işaret etti. Gözlerimi ovuşturup dikkatle tekrar baktığımda Eyüp'ün gözlerinde neredeyse hiç göz akı kalmamıştı. Karanlıkta göz bebekleri koca bir kara çukura dönüşmüş gibiydi. Korkudan içeri koştum. Sabaha kadar gözümü kırpmadım. Ertesi gün olup biteni anneme anlatmaya çalıştım. Annem, o benim oğlum. Geçirdiği şeylerden sonra ruhen de bedenen de değişmiştir. Ona alışmamız gerek, dedi. Ama inandırıcı bir açıklama değildi bu. Köyde dedikodular da yayılmaya başlamıştı. Eyüp'ü gören olmuş mu? Nereden geldi? Nasıl oldu da birden çıktı ortaya? Diye soranların sayısı artıyordu. Birkaç yaşlı namazdan sonra oğlunuza nazar değmesin diyerek bize tuhaf bakmaya başladılar. Eyüp gündüzleri evden hiç çıkmıyor, sadece gece dolaşıyordu. Gözleri çoğunlukla ayakta veya otururken donuk ve boş bakıyordu. Bir akşam namazı esnasında Eyüp'ün birden içeriği kaplayan tuhaf bir kokuyla avluya çıktığını gördük. Üzerinden rüzgarla birlikte gelen pis, yanık et kokusu yayılıyordu. O gece annem hastalandı. Bizim gibi güçlü bir kadın, kalkacak hali yoktu. Sürekli yatıyor ve "Oğlum, oğlum gerçekten sen misin?" diye mırıldanıyordu. Bir gece evdeki lambanın aydınlattığı loş salonda oturuyorduk. Eyüp sabit bir şekilde bana bakmaya başladı. Bakışları öyle ağır ve soğuktu ki kalbim küt küt atmaya başladı. Hepimiz sessizdik. O an Eyüp aniden başını bana doğru çevirip kısılan bir fısıltıyla "Benimle dışarı gel" dedi. Yutkuna yutkuna ayağa kalktım ve peşinden dışarı çıktım. Avluya çıktığımızda Eyüp birden durdu. Ay ışığının solgun parıltısı yüzünü neredeyse tamamen gölgede bırakıyordu. "Burası benim yerim değil," dedi tok ve metalik bir sesle. "Ama beni çağırdılar ve şimdi buradayım." Dilin tutulmuştu. Nedenini bilmiyorum ama korkudan hareket edemiyordum. Eyüp birden arkasını dönüp evin avlusunun köşesindeki yaşlı ceviz ağacına yürümeye başladı. Takip edince eliyle ağacın köklerini işaret etti. Orası daha önce kimsenin dokunmadığı bir yerdi. "Burada bekle," dedi. Ardından gözlerime bakarak "Oğullarınıza sahip çıkın. Çünkü bazen ruhlarınız başka ellerde olabilir," dedi. Uykum kaçtı. Koşa koşa eve döndüm. Annem o gece kabuslar içinde kıvranıyordu. Kız kardeşim Elif'in ise ateşi çıkmıştı.
Sabaha karşı evdeki aynaların tamamı buğulanmış, üzerlerinde anlam veremediğimiz, Arap harflerine benzeyen ama hiçbirimizin okuyamadığı semboller belirmişti. Olaylar gittikçe tuhaflaşmaya ve ürkütücü bir hal almaya başlamıştı. Komşu evlerde de farklı şeyler yaşanıyordu. Yüz metre ötedeki akrabamızın inekleri gece yarısı ahırdan hiç sebepsiz yere dışarı koşmuşlardı. Köylülerin birkaç tanesi Eyyüp'ü geceleri mezarlık yolunda yürürken görmüş, göz göze gelmeye cesaret edemedik diyordu. Bir gece uykumda bir gölge tarafından boğuluyormuş gibi hissettim. Sanki göğsümde ağır bir yük vardı ve nefes alamıyordum. Gözlerimi açtığımda odanın köşesinde zifiri karanlık bir varlık bana bakıyordu. Sanki Eyüp'ün bedeninde başka bir şey oturmuştu. Ailemiz dağılmak üzereydi. Annem iyice zayıflamış, neredeyse yataktan kalkamaz hale gelmişti. Babam ise bir hoca bulmamız gerek diyerek Zara'daki meşhur medyum Hüseyin Hoca'yı getirmeye karar verdi. Hüseyin Hoca köyümüze geldiğinde yanında eski püskü bir çanta ve ağzı sıkı kapalı büyük bir testiyle avludan içeri girdi. Evin içine girdiğinde bir an sustu, gözleriyle Eyüp'ü aradı. Eyüp ise camın hemen önünde yerinden kımıldamadan hoca içeri girer girmez kısık bir fısıltı çıkardı. "Beni neden çağırdınız? Ben buradayım." Hüseyin Hoca bir süre dua okudu. Ardından Eyüp'le göz göze geldi. "Sen Eyüp değilsin, içinde başka bir şey var," dedi ağır ve net bir sesle. Eyüp birden omuzları titreyerek yere çöküp yabancı, boğuk bir sesle "Burası artık onun, bana verdiğiniz için teşekkür ederim," dedi. Kız kardeşim Elif çığlık attı. Annem bayılacak gibi oldu. Babam ise hocanın sözlerine sarılarak dua etmeye başladı. Hoca testideki zeytinyağı ve çörek otu karışımını evin dört köşesine döktü. Eyüp çılgına döndü. "Yandım, yandım" diye inlemeye başladı. Hoca hiç durmadan Ayetül Kürsi ve Felak suresi okudu. Bir müddet sonra odanın içi ağır bir kokuya büründü. Eyüp yerde kıvranıyor, ağzından ince beyaz dumanlar çıkıyordu. O sırada odada rüzgar döndü, lambalar titredi, kapı ve pencereler sarsıldı. Hoca avazı çıktığı kadar bağırarak dua etti. Sonra birden Eyüp'ün gözleri normale döndü. Vücudu gevşedi ve yere yığıldı. Evde boğucu bir sessizlik oluştu. Eyüp gözlerini araladığında hiçbir şey hatırlamıyordu. Fakat gözlerinde hala o eski donukluk vardı. Hüseyin Hoca çıkarken "Bu eve geceleyin yabancı biri gelirse asla kapıyı açmayın. Eğer aniden kaybolan biri dönerse önce eliyle kapı tokmağını vursun, sonra besmele çeksin. Eğer çekemiyorsa ya da sizden göz kaçırıyorsa kesinlikle içeri sokmayın" talimatını verdi.
Bir hafta boyunca ev sessiz ve huzurluydu. Fakat o koku hiç gitmedi. Duvarlarda zaman zaman garip lekeler oluşuyor. Kapı eşiğinde siyah, yağlı bir sıvı sızıyordu. Bir gece evdeki radyodan kendi kendine garip bir Arapça mırıldanma sesi yükselmeye başladı. Radyoyu kapattığımda Eyüp'ün odasında pencereye tünemiş bir kara karga gördüm. Karga gözlerini bana dikmiş, sanki bir insan gibi izliyordu. Radyodan yükselen fısıltılar geceleri uykumda bile yankılanır oldu. Eyüp ise kabuslar görüyor, bazen uykusunda birinin adını haykırarak uyanıyordu. Annem bu sefer onun gerçekten bizim oğlumuz olup olmadığını sorgulamaya başladı. Karlo köyünün yaşlılarından Nuri Dede, dedemin en yakın arkadaşıydı. Bir sabah Nuri Dede elinde bastonuyla bize geldi. Siz oğlunuzu geri döndü sandınız ama kayıp ruhların bedenine sahip çıkanlar yıllardır buralarda kol geziyorlar. Cin musallatının en tehlikelisi kayıp birinin gölgesinde ortaya çıkandır dedi. Babama bir kağıda yazılmış eski bir muska verdi. Bu muskayı Eyüp'ün göğsünün üzerine asın, gece yatarken baş ucu yastığının altına koyun dedi. O gece babam Nuri dedenin verdiği muskayı Eyüp'ün yastığının altına koydu. Sabah olduğunda yatakta Eyüp yoktu. Kapı ardına kadar açıktı. Eyüp'ün ayak izleri evin dış kapısından çıkıp köy mezarlığına doğru ilerlemişti. Hemen peşinden koştuk. Köy mezarlığında Eyüp'ü oğlumuzun adının yazdığı mezar taşının önünde diz çöküp ağlarken bulduk. O an başını kaldırıp babama baktı. Gözlerinden süzülen yaşlar siyaha çalıyordu. Sonra çıplak ayaklarının altından incecik, siyah renkte dumanlar yükselmeye başladı. Aniden çığlık atarak yere yığıldı. Vücudu sarsıldı, ağzından tekrar o Arapça mırıldanmalar çıktı. Derken bir anda Eyüp'ün silüeti bulanıklaştı. Sanki başka bir silüetle örtüşüyordu. Dikkatli bakınca Eyüp'ün yüzü hızla değişiyor, aniden başka bir yüz haline geliyor, ardından tekrar eskiye dönüyordu. Babam korkudan ne yapacağını bilmez halde yeter diye bağırdı. O an yattığı mezarlığın hemen arkasında sadece bir anlığına simsiyah, devasa bir gölge göründü ve çam ağacının gölgesine karışıp kayboldu. Eyüp baygın şekilde yere düştü. Hemen eve taşıdık. Yine Hüseyin Hoca'yı aradık. Köye geldiğinde Eyüp hala kendinde değildi. Hoca bu kez ailenin tüm fertlerini etrafına alıp dua okudu. Birinin kaybolan ruhu cinlerin eline geçtiyse en çok sevdiklerini kandırmak için ondan bir parça, bir suret alırlar. Onlar arasında köprü olan ise geçmişte yapılmış bir büyüdür. Oğlunuzun dönüşüyle birlikte eve giren lanet, mezarlıktaki eski bir büyünün sonucudur, dedi. Babam, eskiden köy mezarlığında cinlerden korunmak için yapılmış bir muskanın gömülü olduğunu, Eyüp'ün de orada çocukken birçok kez oynadığını anlattı.
Hoca mezarlığa gidip Eyüp'ün mezarıyla başındaki çam ağacının dibini birlikte kazmamızı istedi. Korkarak da olsa gece yarısı oraya gittik. Eyüp baygınken mezar başındaki çam ağacının köklerini kazdık. Orada içi keçi kılıyla dolu küçük, sararmış bir torba ve içinde garip sembollerle yazılmış tılsımlı kağıtlar bulduk. Tüm kağıtları çıkartıp hocaya verdik. Hoca, "Bu beden musallatına sebep olan büyü" deyip muska ve kağıtları ateşe verdi. Tüm köyü dolduran pis koku birden yok oldu. Soğuk bir rüzgar esti. Ağaçların yaprakları ürperdi. O geceden sonra Eyüp birkaç gün boyunca nefessiz, bitkin yattı. Annesi başından bir an ayrılmadı. Evde garip kokular son buldu. Hayvanlar yeniden süt vermeye başladı. Radyodan gelen mırıldanmalar kesildi. Fakat ailenin içi artık bambaşkaydı. Annem, "Bu gerçekten Eyüp mü?" diyerek defalarca ona sarıldı ama hiç eskisi gibi huzur bulamadı. Ben ise gece karanlığında hala evimizin kapısındaki tokmağın kendi kendine hafifçe oynadığını duyuyorum. Eyüp her ne kadar bizimle olsa da geceleri bazen gözleri öyle bir bakıyor ki sanki içimde eski korku yeniden yeşeriyor. Aylar geçmesine rağmen içimizdeki huzursuzluk hiç tam geçmedi. Bir gece annem tuvalete kalktığında evin önünde kapının hafifçe aralandığını gördü. Kapının aralığından sarkan uzun, bembeyaz bir el dikkatini çekti. Annem kapıya yaklaştığında el birden geri çekildi. Kapının altından ince, soğuk bir rüzgar yayıldı. Annem Bismillah deyip kapıyı kapattı. Ertesi sabah kapının önünde garip bir toz kümesi, yere kazınmış Arap harflerine benzeyen garip izler vardı. Artık biliyoruz ki o gecenin sabahında ne yaşadıysak hala köyde bağlanan bir şeylerin, gölgede saklanan varlıkların izleri silinmedi. Yıllar geçti. Ben köyü terk edip büyük şehre yerleştim. Eyüp hala bizimle ama artık eski neşesi yok. Tıpkı eliyle o kapıyı ardına kadar açan gölgeye benziyor. Köye her ziyaretimde gecenin bir vakti uzaktan birinin kapıya vurduğunu ama içeri girmek istemediğini hissediyorum. Kimseye kolay kolay anlatamadım başımıza geleni. Fakat biliyorum, her kaybolan yeniden döndüğünde eve gelen gerçekten o mu yoksa onun kılığına girmiş başkası mı? Emin olamıyorum. Siz, siz olun. Geceleri kapınızı çalan tanıdıktan önce besmele çektirmeyi, onun gözlerinde aradığınız sıcaklığı bulamasanız da içeri alacak mısınız? Bir kez daha düşünün. Çünkü bazen dönmeyenlerin ruhu dönmedikleri için huzura kavuşabilir. Kılık değiştiren bir karanlık ise evinizde sonsuza dek misafir kalabilir.
Ve bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu kanal sizin yorumlarınız ve fikirlerinizle büyüyor. Bu yüzden ne düşündüğünüzü yorumlarda mutlaka belirtin. Desteğinizi göstermek için videoyu beğenip paylaşmayı ve tabii ki aramıza katılmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada buluşana dek kendinize çok iyi bakın.